Evet. Aman dur, üstüme atlama. Allah'ım ya, ya bu çocuk var ya. Bulut. Evet.
O hayvan
Evet, bugün Perşembe sabahı. Evet. Ben çok teşekkür ediyorum öncelikle. Öncelikle çok sevdiğim saygılı kardeşim Yunus abime. Vallahi Yaşar'ı getirdik ve yaşam alanına bıraktık. İç dış parazitleri oldu, multivitamini oldu, depo antibiyotiğini de yaptık. Arkadaşların yanında zaten maskeyi çok iyi biliyor. Dolaşıyor. Durumu da çok iyi. Yaşar'ı getirdik. Çok sevindim. Gerçekten çok sevindim.
Kocabaş.
Evet. Bak seninle bak, gördün mü abi kardeşleri?
He?
Hemen onlarla kaynaşıyor. Evet.
Tamam, iyi oldu abi, iyi iyi.
Evet, çok iyi. Aman iyi olsun abi. Bugün Perşembe sabahı erken saat. Evet.
Yaramazlık yapacaksın, doğrudur.
Arkadaşlar bu Yaşar da sizin kardeşiniz. Lütfen hırgür istemiyorum. Bak maske tanıdı. Gri olan da tanıdı. Oo, burada bak prenses de var. Mamamız da var. Tamam mı? Hiç sıkıntı yok. Ben çok teşekkür ediyorum. Kısırlaştırmada yardımcı olan Mustafa abime, Çayyolu Kayıp Canlar'a. Çok güzel oldu. Çip takıldı. İç dış paraziti yapıldı. Kuduz aşısı yapıldı. Depo antibiyotik yapıldı. Multivitamini yapıldı. Yani yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Allah uzun ömür versin diyorum burada. Arkadaşların keyifleri çok iyi. Herhangi bir sıkıntımız yok. Her şeyimiz çok iyi. Kardan sonra hava da iyi. Yumuşamış. İnşallah diğerlerini de getirebileceğiz böyle yavaş yavaş. Sorunlardan da kurtulmuş olacağız. Değil mi Yaşar'cığım? Çok iyi oldu. Aslan Yaşar. Aslan Yaşar. Çok güzel oldu. Çok çok sevindim. Çok. Yaşar'ın direkt buraya gelmesine gerçekten çok sevindim. Arkadaşlar da hepsinin keyifleri yerinde. Perşembe sabah. Kocabaş da artık direkt üşümüyor. Çok sevindim. Çünkü dün sekiz tane ilaç vermiştim. Şimdi bakarım yine. Oynuyorlar burada. Karın içinde.